Huysuz Madara. Madara ve Hashirama arasındaki rekabet ve dostluk 10 yıllar boyunca insanlar arasında bir masal gibi anlatıldı. Konoha'yı beraber kuran bu ikili öncesinde dostken düşman olmuş, sonrasında tekrar sağlam bir dostluk üzerine birleşebilmişlerdi. Konoha fikri Hashirama'dan çıkmışken köyün isim babası Madara olmuştu. Buraya kadar görünen bir problem yoktu. Ta ki köy muhtarı seçilene kadar. Hashirama Madara'nın muhtar olmasını isterken köyde yaşayan diğer insanlar bu görüşe katılmıyordu. Senjuların yanında Uchihalar bile Hashirama'nın muhtar olmasını istiyorlardı. Hashirama bu duruma karşı çıkıp Madara'yı muhtar yapacağını söylemesine rağmen Madara alıngan küçük bir velet gibi hayatlarına adadıkları şeyleri hiçe sayıp köyden ayrıldı. Klanındaki insanlar tarafından dışlandığını düşünüp kimse beni sevmiyor <laughs> triplerine girip sonrasında adını kendi koyduğu köyü yok etmeye, can dostunu öldürmeye çalışmış. Yine bunda da başarılı olamayıp zombi gibi yaşamaya devam etmiş ve öldükten sonra bile dünyaya bela olmayı sürdürmüştür. Dünyayı yok edebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa muhtar olmasına izin verin ve bolca sevgi gösterin. Yoksa siz de istemeden bir Madara yaratabilirsiniz. Daha fazlası için takip et.